Hı? Dolu eklemelisiniz.
Ekle.
Şimdi önce sütümüzü ekliyoruz. Ondan sonra şekerimizi katıyoruz. Şekeri eriyene kadar karıştırıyoruz.
Hiç şey olunca ben oluyorum.
E, süt reçelimiz bu yörede çok bilinmeyen, e, basit, az malzemeli ama çok lezzetli e, bir ürünümüzdür. Gerçekten çok ilgi gören, talep olan yani bir ürün. İçinde sadece süt, şeker, e, kabartma ve vanilya var. Başka hiçbir malzemesi yok. Ama e, yapım aşaması biraz meşakkatli. Emek istiyor, sabır istiyor. E, altının böyle harlı ateşle pişirilmemesi gerekiyor. Yavaş yavaş sabırla e, savurarak pişiriyoruz. Çocukların çok severek tüketebileceği, tükettiği bir ürünümüz. E, sütü sevmeyen, sütü direkt içmeyen çocukların severek yiyebileceği, onların pastalarında kullanabilecekleri, kahvaltıda direkt yedirebilecekleri, içeceklerini ekleyebilecekleri, ondan sonra böyle faydalı, sağlıklı bir ürün.